Şimdi bu kaya kasasını her birlikte açacağız. Size de görüntüsünü göstereceğiz. Sansürsüz görüntü olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok kaliteli bir işçiliğimiz var. Kaya kasamız buradan geliyor. Bu şekil geliyor. Bir daha göstermek istedim. Bu şekil. Görüyorsunuz şuradaki horasanı. Şu şekil görüntümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tam bir kaya biraz tam altına gizli yere bu kaya kasası çok net olarak gözükmese de altına dikkatli bakmadığın sürece, çünkü kaya biraz büyük kaya, bu taraflarında yok. Tam bu bölgeye, tam bu bölgesine gördüğünüz gibi kaya kasası net olarak yapılmış arkadaşlar. Biraz da zoomlayayım size. Gördüğünüz gibi bak, görüyorsunuz ne kadar belli. Merhaba arkadaşlar, Define İşaretleri Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bir videoda gene beraberiz. Tabii ki gene güzel bir yerdeyim arkadaşlar. Size çok önemli bilgi verip burada araştırmamıza başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz kaynak görüyorsunuz. Kaynak burada. Aşağıda bir tane kaynağımız var. İki tane kaynağımız var yan yana. Burada kaynağımız olduğu için burada bir yaşam %95 olmuştur. Şimdi yaşam olduğuna göre burada arkadaşlar bir saklamamızın olabileceğini düşünerek burada bir cihaz tutmak istedim arkadaşlar. Şimdi bu kaynağın başında bir cihazı tutuyorum arkadaşlar. Açıyorum. Sadece altına arıyorum. Boşluk değil, sadece altına alıyorum. Altına aldığımda cihazımızın açıldığını fark ettik. Biraz tabii ki antenlerimizi de açalım. Mesafe tarayacağız çünkü. Mesafe tarayacağımız için aynı şeyi de şurada bir mesafe açalım. Şimdi arkadaşlar burada açtığımda yön aramaya başladı. Ve yönünü aramaya başladığında tekrar bu tarafa döndü. Şimdi tekrar arıyor ve hareket ettiğimde yönünü bu şekil verdi arkadaşlar. Bir de bu yönden deneyelim. Bu yönden denediğimizde de arıyor, bu şekil veriyor. Peki bu şekil verdiğine göre bu şekil devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor ve buradaki yönümüzü aldık arkadaşlar. Şimdi ben size kamerayı alıp önemli birkaç bilgi vereceğim. Yönümüz bu taraf gösteriyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben kamerayı alıp size birkaç bilgi vereceğim. Şu alan taramamızı tut. Şimdi arkadaşlar burası kaynak başında yaşam olmuş dedim ya size. Yaşam olduğu için Burada bir tane bir kaynağımız var. Esas kaynağımız burada var. Burada da şu aşağı çukur zamanında tabi Osmanlı'dan kalma yerlerde olmuş. Burada çünkü tarla yapılmış. Buralar suluk alan, yaşam çok olmuş. Burada harman gibi yer. Burada bir yaşam olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada da bir karşı taraf görüyorsunuz kayalar var. 1, 2, 3 tane. Burada bir saklama olduğunu sanki bize bildiriyor. Şu karşıda bir kayamız var. Alan taramamız orayı veriyor. Orayı gidip inceleyeceğiz. Buranın tarihine baktığımız zaman arkadaşlar buranın tarihi de biraz eski. Buraya geldiğimiz bölgede iki tane kavim yaşamış burada arkadaşlar. Baktığımız zaman burada kavimler arasında Roma bir de Ermeni bölgesi olarak yaşamış. Biraz da sömürge altında kalan Rumlar yaşamış arkadaşlar burada. Şimdi bu gördüğünüz yönümüz bu tarafa verdi alan taramı. Bu tarafı inceleyeceğiz. Şimdi biraz ilerledikten sonra videoyu kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Videomuza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar aşağıdan kaynaktan geldik. Buraya geldik. Bu bölgeye geldik. Bize alan taramamız burayı getirdi. Tekrar bu yönde buraya geldikten sonra tekrar baktık. Gene yönümüz gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kayayı gösteriyor. Gelelim. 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 Mesela şu şekil tutuyorum. Bak şu şekil tutuyorum. Kendi oraya geliyor yönü. Alan taramamız bizi buraya getirdi. Bir değerli bir hazinenin, bir saklamanın olduğunu bize kendisi ele verdi. Peki alan taramamız bizi burayı getirdi. Buranın bir kapatma olduğunu söyleyerek burayı söyledi. Şimdi kaynağımız neredeydi? Gördüğünüz gibi kaynağımız aşağıda, tam parmağımın olduğu yerde. Oradan alan taramamızı açtığımızda direktman bizi getirdi. Bu yöne getirdi. Bu yöne getirdiği zaman burada da bir beye karşılaştığımızda içinde değerli var mı? Değerli olarak alan tarama veriyor. Bu şekil bir burada bir saklamanın olduğunu bize söyledi. Zaten de gördüğünüz gibi bir kaya kasası bu kadar net gizlenmiş ama tam alt tarafa gizlenmiş, çok gizli bölgeye. Bakalım Ermeni kaya kasası mı? Bakalım Roma mı? Bakalım Eşkıya kasası mı? Bakalım Osmanlı kasası mı? Eşkıyalar da biliyorsunuz zamanında soygun yapıp burada saklama kaya kasaları çok yapmışlardır. Çünkü çok gizli bir kaya kasasına benziyor burası. Çünkü gizli bölgeye yapılmış farkındaysanız. Tam alt tarafa kayayı görüyorsunuz. Büyük bir kaya ama tam alt tarafına Bir şekil verilerek çok kaliteli bir işçilik yapılarak bu kaya kasası açılmış. Bir de cihazlarla bir kontrol edelim içinde var mı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi değerli var mı? Ona bakıyorum. Buradan böyle tuttuğumda bu yönümüzü hemen verdi. Bu yönümüzü aldığında kaya kasası buradaydı. İçinde değerli var mı? Şuna bakalım. Değerli burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada değerli veriyor. Kaya kasasında değerli verdi. Peki buradan çıkayım. Burayı geleyim. Bak ötmüyor. Ne oldu? Yönü bu taraf. Şimdi bunu alan taramamız bizi burayı getirdi. İçinde değerli malın olduğunu da verdi, bir saklamanın olduğunu. Bir de dedektörle kontrol edeceğiz. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şimdi bu kaya kasasını içinde bakalım, alan taramamızda değerli olduğunu aldık. Bir de dedektörümüzü de alalım. Bir bakalım. Dedektörümüz çalışıyor mu? Çalışıyor. Evet, geldik. Görüyorsunuz. Alt taraftan deneyelim. Evet. Bu yönden. Evet. Şurayı tutuyorum. Bak burayı tutuyorum, yok. Aşağı tutuyorum. Şu bölgeye yok. Bak. Şuraya geliyorum. Görüyorsunuz. Sinyali görüyorsunuz. Şöyle çekiyorum. Bak kaya kasasında hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Şuradan şu şekil, şu şekil, şu şekil örülmüş. Şu şekil tuttuğumuzda dedektörümüz yetiyor. Alt taraftan yaptığımız zaman alt taraftan da alıyor. Şu şekil içeri gidiyor. Mesela şurayı tutayım dedektörü. Bölgede yok. Gezdiriyorum. Görüyor musunuz? İçerisi dolu. Şimdi arkadaşlar bak burayı tutuyorum. Bir şey yok. Görüyorsunuz. Tam buraya geldiğimde sinyalimizi alıyor. Görüyor musunuz? Bak. Gayet de yüksek sinyal alıyor. Şimdi arkadaşlar bu kaya kasamızı arkadaşlar hep beraber açmaya hazır mıyız? Bu kaya kasasını açıyoruz arkadaşlar. Tak videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu kaya kasasını açmaya başlıyoruz. Elimizde çok kesici de yoktu. Arabamızda malzeme. Birkaç tane murç, birkaç tane de zombu var. Bunu sizin için açmaya çalışacağım. Açamazsam başka bir zaman açacağım. Şimdi devam edeceğim biraz şuradan. Gördüğünüz gibi şu kaynağından biraz devam etmek istiyorum aşağı doğru. Şu kaynağını buradan kırıp çıkaracağım. Burayı da horasan görüyorsunuz.
Ama bunu açacağım sizin için arkadaşlar. Videoya da kaldığımız yerden devam edeceğim. Biraz açalım. Şimdi şuradaki kaynağı şöyle şöyle hafif şurayı açtığımızda şu horasanı görüyorsunuz arkadaşlar. Bak şu bölümde şu horasan şurada şu şekil şu şekil şu şekil hafif çatlattım. Bereket elimdeki zombu biraz güçlüydü. Şu şekil horasan kaynak. Şurayı şu şekil yapıştırılmış. Kaya kasasını açacağım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Arkadaşlar az kaldı. Bir şey çıktı mı kamerayı? Oo, horasan. Ah. Bunu tam görüyor musun? Bu ne? Görüyor musun kamerada tam? Sonra laf yapıyorlar. Net çekmiyor diye. Arkadaşlar bu çıktı. Gördüğünüz gibi. Oo, kamera. Oo, horasan. Gördüğünüz gibi. O tutturulmuş, ayağıma da geldi taş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nasıl bir horasan yapılmış. Bak o tutturulmuş şu şekil. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir dökelim bakalım. Kurp görüyor musun kurpu? Şu eldiveni bir çıkarayım da değmek de istemiyorum ama eldivende görsünler. Gördün mü? Tam görüntüyü net şunu görüntüyü görebiliyorlarmış şu an. Sen görebiliyor musun şu anda?
Evet.
Tam net gözüküyor değil mi? Şurası delik. Şurası delik, bir sikke çıktı. Görüyorsun gibi geldi bana. Çünkü daha önce Hititlerin parasını görmüştüm. Aynı bir işleme var şöyle. Bir kurt resmi gibi bak görüyorsunuz. Kurta da benzemiyor. Çok işlemeli bir çeşit. Bunu temizleyince detayını resmini çekip sizle paylaşayım. Şimdi şuraya geldiğimizde arkadaşlar bak göstereceğim size. Görüyorsunuz karşıda yukarıda bir kayalar var ya. Orayı gidip orada gidip araştırma yapacağım. Buradaki tabii ki bu videoyu sonlandıracağım. O başka bir video olacak. Burada bir başka hazinenin olduğuna da inanıyorum. Çünkü orada 3 tane bir kaya gözüküyor. Tam zirve gözüküyor ve burada bir güzel bir video olmuştur. Sansürsüz bir video çektim. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, bana destek olursanız daha güzel bilgiler, daha iyi videolar sizin için çekmeye çalışacağım.